Türkiye'de pazar ve sermaye, yani markaları yöneten sermayede evet bir, nasıl ifade edebiliriz bunu? Bir zayıflık var. Bunu kapatmaya çalışan beyaz yakalı, kaliteli insanlar var. Fakat bu dört dörtlük çalışan bir çark haline gelmedikten sonra Türkiye'den bir dünya markası çıkartmak da zordur. Bu sadece Türkiye'ye has bir durum değildir. Bu bir dünya markası ihraç edecek, bir kültür empoze edecek, bir marka algısı empoze edecek her ülke için tutarlılık esası vardır. Yani işini bilmen gerekiyor. Ya da bilene teslim etmen gerekiyor. Teslim olacağın adamın da doğru olduğunu en azından bilmen gerekiyor. Burada da yanılabiliyor insanlar. Her reklamcı iyidir veya her pazarlamacı iyidir diye bir şey yok ki hayatta. Çünkü biz sonuçta ipe un seren insanlarız bir anlamda. Yaptığımız için işin sonuçlarını sadece tahmin edebiliyoruz. Yapıp ölçümleyip gördükten sonra doğru mu yanlış mı yaptığımızı anlayabiliyoruz. İşte burada bilgi, deneyim ve uygulamadaki geçmiş başarılar önemli tercihte. Bu tercihleri doğru yapan firma sahipleri gönül rahatlığıyla teslim olabilirler. Teslim oldukları yerde de başarıyı bir süreç verip o sürecin sonunda ölçümleyip eğer bir başarısızlık varsa kısa, kısa zamanda bundan vazgeçip başka bir yola gitmeleri gerekir. Bu mümkündür, yapılabilir. Ya da buna uygun pazarlama profesyonellerini kendi işlerinde barındırmak zorundalar.